Dışarı alayım canım. Bu kez de Nuran'ın kaybıyla devam edelim lütfen. Giresun'da Nuran o da 2,5 yıl, 3 yıl oldu hatta. Yani 11 Haziran'a çok az kaldı. 3 yıl doluyor, 4'e girecek. Hala diyorlar ki Savaş ailesi falan yaşıyor. Maalesef Nuran yani görünen o ki %99.99 yaşamıyor. Gelir misin lütfen sevgili Suzan burada? Kemal Giresun'a gitti, Güce'ye gitti. Gel Suzancığım. Kemal Bey'in gitmesi hayırlı oldu. Rahat rahat konuşacağız yani. Kemal Bey sürekli seni dürtüyor, konuşturmuyor. Gel gel en başa gel. Onun gitmesi hayırlı oldu yani. Neyse zaman en köşeye otur, en köşeye otur lütfen. Savaş ve Emir gelsin lütfen. Ya var Emir de gitti, doğru Emir de gitti. O da oradan bir yayında bazı çekimler yapacağız. Savaş gelsin. Gel Savaş. Aleykümselam.
Kolay gelsin abla.
Sağ ol Savaş. Teşekkür ederim. Seni de alayım en başa lütfen.
Kolay gelsin.
Teşekkürler. Yani bak Savaş. 4. yıla giriyor senin eşin. Bu arada Muhtar Bey de canlı yayına katılacak. En son görenlerden bir tanesi senin eşini köyün muhtarı olacak. O da birazdan canlı yayında olacak. Cabir Bey. Cabir Bey de o zaman muhtar mıydı?
Evet abla.
Şimdi de muhtar. Şimdi Cabir Bey de yayında olacak ama ben şunu merak ediyorum ya. Suzancığım, Savaş şu soruyu açık ve net bir şekilde soruyor. Diyor ki ben sizin kızınızı öldürmedim diyor.
Öldürmediyse, ölmediyse, sağ ise söylesinler nereye gitti? Uğran gitti. Ben ne diyeyim? Ben bilecek şimdi bunlar bilecek bunu. Evinde adamı sen arayacaksın. Ben arayacak değilim. Kimden şüphe ediyorsan o gün bugün de şüphe etmedin.
4 yıl oluyor Savaş. 11 Haziran'a çok az kaldı.
He.
4 yıl oluyor.
Ben ne diyeyim? Benim yanımda bir saat bir günce kaldı. 7-24 saat sen yanında kalıyor her sene.
Abla kendi isteğiyle çıkıp gidene ben ne yapabilirim ya?
Ben ne bilirim ben?
Bilmiyoruz kendi isteğiyle gidip gitmediğini işte.
Ama nereye gitti bu öyle ya canım, hadi birilerinden şüphe etmeyin, ondan şüphe etmeyin, bundan şüphe etmeyin.
Ben ettiğim kişiyi söyledim.
Sen yapmadın, ben yapmadım. Bu nereye gitti? Bu uçtu mu? Nereye gitti?
Ben ettiğim kişiyi söyledim.
Bunu bulalım da.
Zeynel. Zeynel abla bana göre en büyük şüpheli Zeynel. Kendimce o şekilde.
Aa, Zeynel Bey, ona bakarsın o zaman Muhtar Cabir Bey de şüpheli. Çünkü Cabir Bey de görmüş senin eşini.
Ablacığım ben konuştum dedi, konuşmadım dedi. Merdivende oturuyor dedi, sonradan dedi Emin'in evinin önünde gördüm dedi.
Hı hı.
Böyle ikilem olmaz.
Sen Muhtar Bey'in kızını Nuran'ı gördüğünü nereden biliyorsun? Ne zaman öğrendin?
O ifadede öğrendim abi. İfade verdikten sonra olması lazım.
Peki o gün sana söylemedi mi Cabir Bey ben gördüm Nuran'ı falan dedi mi sana hiç?
Yok abla ben hatırlamıyorum.
Söylemedi mi? Cabir Bey hazır mı arkadaşlar? Göreyim Muhtar Bey'i. Cabir Bey merhabalar. Cabir Bey teşekkürler, sağ olun yayına bağlandığınız için.
Merhabalar Didem Hanım. Size sağ olun, teşekkür ederim. İyi yayınlar.
Şimdi Nuran'ı en son gören kişi sizsiniz. Doğru mu?
Valla benden sonra görenler de ifade verdiler.
Siz saat kaçta gördünüz Nuran'ı?
Ben saat tahminen 17.45, 18.15 gibi tahmini saat olarak söylüyorum.
Ne yapıyordu? Nerede gördünüz? Neredeydi? Ne yapıyordu Nuran?
Merdivene Çocuğun birisi elinde biri sırtında merdivene yukarı çıkıyordu.
Merdiven dediğiniz neresi? Evden eve mi doğru gidiyordu?
Evinin merdivenine yukarı çıkıyordu.
Evinin merdiveninden evin içine doğru gidiyordu, doğru mu?
Evet, evin içine doğru, evet, evin içine doğru gidiyordu.
Yani sırtını size dönmüştü ve evin içine doğru gidiyordu. Öncesinde hiç konuştunuz mu Nuran'la?
Evet. Evet. Geri döndü baktı, ne yapıyorsun yeğenim dedim. İyiyim dayı dedi. Bu kadar bir konuşmamız oldu.
Daha önce Nuran'ı nerelerde görürdünüz Muhtar Bey? Yani bir yerlere sürekli gezermiş çocuklarla beraber.
Dur.
Hiç başka yerlerde Nuran'ı gördünüz mü?
Evinden aşağıya doğru, mahalleye doğru inerken görürdüm. Bazen de evin üst tarafına doğru giderken görürdüm.
Yalnız mıydı? Her seferinde çocuklar mı yanında olurdu?
Çocuklarla beraber gördüm hep.
Hep çocuklarımı gezdiriyordum şeyde, köyde, Güce'de, Boncukçukur'da daha doğrusu.
Evet, evet, çocukları gezdirirken.
Peki o geceye gelirsek siz Nuran'ın kaybını saat kaçta nasıl öğrendiniz?
Evet.
Kim sizi aradı?
Beni aradılarsa da duymadım aradıklarını, yorgundum. Sabah saat 4'ü 10 geçiyordu. Sabah ezanı okunuyordu. Emir Bayram, Savaş Bayram, Cemal Bayram bana geldiklerinde.
Sizin yanınıza mı geldiler saat 16 sabah 4'te? Öyle mi öğrendiniz?
Evet. Evet, öyle öğrendim.
Sizin eviniz ne kadar uzaklıkta ki? Yani şeylerin, Cemal Bey'in evine ne kadar uzaklıkta oturuyorsunuz?
Tahminen 2,5-3 kilometre civarında arabayla.
Yürüyerek ne kadar? Ama Emir'in arabası var. Altında Emir'in arabası var. Yani söyleyin.
Yürüyerek patika yoldan gidersek 20-25 dakika.
Şimdi o görüntüyü getirir misiniz? Savaş, amcası Emir, babasıyla beraber köy meydanında yürüyorlar. O görüntüyü bir getirin. Şimdi Suzan Hanım'ı ekranda göreyim lütfen. Emir Bey'e gerek yok. Suzan Hanım'ı ekranda görür müsünüz arkadaşlar lütfen? Şimdi yani bakın Muhtar Bey saat 12'de 24'te daha doğrusu Nuran'ın kaybolduğunu, pencereden gittiğini fark ettiklerini söylüyor Cemal Bey. Eşiyle beraber, Savaş'ın annesiyle beraber. Fakat sizin öğrenmeniz 4 saati buluyor. 2,5-3 kilometrelik bir yolu ne kadar zamanda yürürsün? 15-20 dakikada yürürsün. Emir'in altında arabası var, yanınıza gelebilirler. Niye sizin yanınıza gelmediler? Bu okur musunuz arkadaş? O görüntüyü okumanızdan bahsediyorum. Playleyin lütfen, evet. Mesela bakın köyde volta atıyorlar üçü beraber. Cemal Bey, kardeşi Emir ve oğlu Savaş'la beraber volta atıyor orada. Ama size gelmiyorlar. Neden gelmiyorlar size Muhtar Bey?
Vallahi onu bilemiyorum şimdi neden gelmediklerini. Adamlar yaylaya gitmişlerdi. Yayladan saat kaçta geldiler? Bana benden önce Kemal Aslan'a uğramışlar. Nuran Bayram'ın babasına. Ondan sonra bana geliyorlar.
Siz Savaş'ı Emir'i yaylaya giderken gördünüz mü?
Görmedim, ben ilçedeydim o gün.
Bir dakika, içerideydim derken zaten onunla 3'te falan gidiyorlar. Siz de zaten saat 5'te, 17.45'te, 18.15'te Nuran'ı görüyorsunuz. 2 saat önce de Savaş gidiyor. Siz köye kaçta geldiniz?
Vallahi 6.30 gibi falandı ben eve vardığımda. Yani 18.30 gibi falandı.
Savaş, 4 saat niye bekliyorsunuz?
Abla bak biz arandık geldik.
Hı.
Aynen kamerada gördüğünüz gibi aramaya gittik yürüme öyle. Ondan sonra geri geldik Kemal'ın yanına, ondan sonra da Cabir'den yanına gittik.
Siz buraya gezmeye çıkmışsınız. Aramıyorsunuz ki. Geziyorsunuz.
Abla işte sağa sola bakmaya gittik işte öyle.
Bu nasıl volta atıyorsunuz ya? Bu nasıl aramak? Bu nasıl aramak?
Abla panik olsak ne olacaktı?
Panik olmana gerek yok. Muhtarın yanına yürüyerek gidebilirsiniz. Tamam mı?
Arabayla gittik abla muhtarın yanına.
Tamam tamam ama 4 saat bekliyorsunuz. Niye 4 saat beklediniz?
Bekleme yok abla, zaten biz geldiğimizde saat 2-2.30'tu zaten biz buraya köye indiğimizde.
Tamam o zaman 1 saat beklediniz diyelim. Sen kadın gitmiş.
Ya bir aşağı gittik işte, baktık yola doğru, ondan sonra çıktık babasının yanına direkt. Ondan sonra Cabir'den yanına geçtik.
Hadi tamam, sen baban niye muhtar beyin yanına gitmiyor yürüyerek? Jandarmayı niye aramıyorsunuz? Jandarmayı siz mi aradınız muhtar bey?
Evet, ben aradım.
Kaçtı jandarmayı aradığınızda?
Vallahi jandarmaya ulaştığımda saat sabah 7:20 falan geçiyordu. Çünkü telefon çekmiyor köyümüzde. Ulaşabildiğimiz yani telefonu denk getirebilirsen o şekilde düşüyor.
Özür dilerim ama yani peki size ne dediler? Nuran'ın kaybı ile ilgili Cemal Bey, Savaş ne söylediler size?
Nuran Bayram kayboldu evden, pencereden gitmiş diye söylediler bana.
Sakinler miydi, endişeliler miydi? Nasıldı durumları?
Sakin, gayet sakindiler. Sakindiler.
Siz Savaşlarla akraba mısınız?
Babamın dedesinin torunları olur. Uzaktan bir akrabalığımız var.
Uzaktan akrabalığınız var. Ama şimdi sonuçta yani köyün bazı yerlerinde çektiğini biliyorum ben.
Evet.
Mesela o gece saat Yeter Hanım, kayınvalide, yani Nuran'ın kayınvalidesi bayağı bir telefon görüşmesi yapıyor. Kardeşi Ümmühan Hanım arıyor, işte Suzan'ı arıyor falan. Yani dolayısıyla telefonun çektiği yerler var. Jandarmaya haber vermek için epey beklemişsiniz Muhtar Bey. Neden?
Epey beklemedim. Ulaşabildiğim zaman dedim ya zaten yorgundum. Otururken de uyumuşum yani telefonu çekmesini beklerken.
Onu sormuyorum. Saat 4'te Muhtar Bey, Cabir Bey, siz saat 4'te Nuran'ın kaybını evinize geliyorlar ya, Savaş, Cemal, Emir üçü beraber geliyor ya.
Bunu
O sırada siz yüz yüze öğreniyorsunuz.
evet.
Fakat siz daha sonra saat işte kendini söylediniz 7 gibi sabaha doğru 3 saat sonra jandarmayı arıyorsunuz. Yani 3 saat bekliyorsunuz. Neden?
Ya, telefonun çekmesini beklerken koltukta dedim ya uyumuşum. Uyandığımda saat 7'yi çeyrek geçiyordu. 5 dakika daha zorlamayla işte o arada bir sinyal geldi, jandarmaya ulaştım.
Ha, çok özür dilerim. Bir kadının köyde kaybı söz konusu. Savaşlar bunu size söyledikten sonra hemen yanınızdan gittiler mi? Gittiniz mi Savaş?
Gittiler.
Evet abla.
Pencereden kaçmış gitmiş dediler ve gittiler.
Evet. Ben Cemal Bayram hatta jandarmaya haber verdiniz mi dedim, vermedik diye söyledi bana. Keşke verseydiniz dedim. Onlar ayrıldı, ben jandarmayı aramaya başladım o saatten itibaren.
Peki yani onlar saat 7'ye kadar Savaş, peki Muhtar Bey kendi isteğiyle aramış. O da 7'ye kadar uyuyakalmış. Bir garip bir durum söz konusu. Fakat sen sonrasında muhtarın aramasını, Cabir Bey'in aramasını niye beklediniz? Sizin evin orada damda telefon çekiyor. Annen cayır cayır konuşuyor.
Abla biz hani aradı, ben arayacağım deyince biz de aradı diye şey yaptık.
Baban cayır cayır konuşuyor.
Biz 7'de aradığını bilmiyoruz ki onun.